Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili takipçilerim. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler deyiz elhamdülillah. Yeni bir güne başladık elhamdülillah. Rabbim günümüzü birbirinden daha, bugünümüz yarını, yarınımız öbür günden daha hayırlı eylesin arkadaşlar. Her günümüz bizim için değerli ve önemli. Niye? Bugünün yarını olmayabilir. Bugün belki bizim son günümüz olabilir arkadaşlar. Bu şekilde düşünerek Rabbim bize hayat sürmeyi nasip etsin. Ve o günümüzü gerçekten hakkıyla e, kıymetini, değerini bilenlerden eylesin. E, tabii ki ne yapmamız lazım bunun için? Sabah ben e, namaza kalktığımda veya böyle bir şeyler dinliyorum, dini bir e, önüme geliyor, onları dinliyorum, e, sohbetler oluyor. Bilgilendirme bir şeyler oluyor, onları dinliyorum. Tabii ki elhamdülillah Kur'anlarımızı okuyoruz, tesbihatlarımızı çekiyoruz, Rabbimize şükürler olsun, dualarımızı ediyoruz. Günün feyzini, bereketini evimize alıyoruz arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Bunları yapmamız önemli. Sabah yine bir sohbet dinledim. Namaz kılan, ibadet eden bir insanın evi diyor. E, o Kur'anlar okundukça, dualar oldukça bir zırhın içindedir diyor. Zırhın içinde. Yani o evin etrafına Allahu Teala müsaade etmedik hiçbir şey olamaz. Yani müsaade etmeyecek derken anca bir ecel olabilir, işte bir yani ölüm olabilir. Yani bazı şeyler var mesela olması gereken onlar. Onun harici hiçbir şey e, o eve zarar veremez diyor. Çünkü o ev kuşatılmıştır diyor. Kuşatılma altındadır diyor. Hani düşünün arkadaşlar, o zaman ne kadar hoş geliyor kulağımıza. Allah'ım diyoruz. Rabbim sana şükürler olsun diyoruz. Rabbimize şükürler olsun. Gerçekten sonsuz şükürler olsun arkadaşlar. Olmasa biz ne yaparız? Rabbim korumasa ne ederiz? Ne oluruz? Yani düşünelim, şöyle bir empati kuralım. Ona göre hareket edelim inşallah. Günümüzü değerlendirmek, bir şeyler yapmak, o günün birbirinden değerli olmasını sağlamak bizim elimizde. Rabbim bizlere bunları fazlasıyla yapanlardan eylesin. Dünya hayatı için nasıl böyle güne başlayıp akşama kadar koşuyorsak ve gerçekten çok yorulduk bugün deyip de şöyle döndüğümüzde baktığımızda acaba bugün ne yaptık diye düşünebiliyorsak elhamdülillah. Sabah yine bir sohbet dinliyorum. Diyorum ya, sabah beyinleri açık, her şeyi alıyor. Yani her şeyi alıyor isterseniz. Tabii ki isterseniz. E diyor ki bir telefonun başında kaç saat geçiriyorsunuz diyor. Mikrofonu almış e, sunucu soruyor yani karşısından gelen eşlere. Biri diyor ki dört beş saat falan geçiriyorum telefonun başında. Eşi diyor ki yani beş altı saat gibi. Peki ne yapıyorsunuz bu, bu kadar telefonun başında e, durduğunuza göre önemli bir işiniz mi var? E, yok. İşte biri diyor ben işte oyunlarım var, bir şeylerim var. E, biri diyor işte ben alışverişi işte artık online üzeri yapıyormuş. Yani bir şeyler bir şey düşünün. Yani bunu kendimize şöyle bir düşünelim. Acaba yani günün içinde biz ne kadar bir telefonun başında e, gereksiz yere ya televizyonun başında ne kadar bir duruyoruz? Bunun hesabını biz yapmazsak dışarıdan hiç kimse yapamaz. Ancak Allahu Teala ve melekler yapar arkadaşlar. Bunun içinden kendimizi bir düşünelim. Bir televizyonun başında ne kadar vaktimiz geçiyor? Hiç düşünmeden saatlerce böyle bir kesintisiz filme bakıyoruz. Reklam çıkınca kafayı yiyoruz. Ay reklam çıktı diye.
Ee, onun içinden şöyle bir empati yapalım, düşünelim. Telefonun başına ne kadar vaktimiz geçiyor ve geçirdiğimiz vakitler telefonda ne yani, değerli mi, önemli mi? Ee, bize ne fayda veriyor bunlar düşünmeyi Rabbim bizlere nasip etsin arkadaşlar. Eğer düşünmüyorsak Rabbim sonumuzu hayır eylesin. Ben ilk önce kendime diyorum. Bir şey duyduğum zaman kendime diyorum. Ey nefsim bak gördün mü şöyle diye. Biz kendimizi sorgulamamız, kendimizi nefis terbiyemizi yapmamız lazım. Yoksa ki bizim nefis terbiyemizi bizden başka kim yapabilir arkadaşlar? Hiç kimseye zorla bir şey yaptıramıyorsunuz. Bazen ben diyorum ki eyvah diyorum ya. Gerçekten eyvah diyorum. Şöyle diyorum kendime, elimden geldiği kadar yaptıklarıma bakıyorum. Arkamda evlatlarıma bakıyorum kendime göre, kendime göre kendimi sorguluyorum. Allah'ım diyorum ya Rabbi. İnşallah gerçekten bu yaptıklarımız boşa gitmez de bir gün inşallah evlatlarımız, torunlarımız da gelecek neslimiz de arkamızdan bir tanesi olsa bir şey yapabilirse biz kurtulmuşuzdur arkadaşlar. Eğer yapmazlarsa bizim halimiz harap. Allah sonumuzu hayır eylesin deyip hep bunun üzüntüsüyle yaşıyorum. İnanın namazımızı kılarken, namazımı kılarken hep bunun üzüntüsüyle yaşıyorum. Arkama bir bakıyorum, diyorum ki arkamda bir şey var mı? Yok. Ha şuna da şükrediyorum. Arkamda kötü bir şey de yok. Elhamdülillah. Rabbim evlatlarımızı kötülerden, kötülüklerden korusun. Cümlemizi. Bu da neyle oluyor? Bizim duamızla oluyor arkadaşlar yine. Biz kendimiz için dua ediyorsak evlatlarımız, torunlarımız, gelecek zürriyetimiz ve İslam'ı için, İslam için yani ümmeti Muhammed için dua edelim birbirimize. Bu dualar önemli arkadaşlar. İnşallah böyle diyelim. Bakın bu ben söylemeden ağzımdan çıkan laflar oldu. Yani ne provasını yaptım ne böyle bir hesabını yaptım. Demek ki böyle konuşmam gerekiyordu. Ee, buna konuşmak nasip oldu. Rabbimize hamd edelim e, sıkıntılarımız için. E, biz Müslümanız, e, imtihandan geçeceğiz. Allahu Teala sabır ve e, sükunet ve duayla e, başımıza gelenleri İnşallah böyle karşılayanlarını eylesin. Tabii ki bunun için hamd edeceğiz. E, tabii ki verdikleri nimetler her şey içine sonsuz şükredeceğiz arkadaşlar. Şükrün e, şey yok yani bin defa şükür, işte yüz defa şükür değil. Sonsuz şükürler olsun veren Rabbime diyerek dua ederek günümüze başlayalım arkadaşlar. Evet, sizlere şimdi buradan bir selam verip e, gerisini göstereyim inşallah.
Evet, ne yaptık
Sevgili arkadaşlar, e, şöyle bir yoğurt yapmıştım. Taze mayalamıştım ben. Şimdi yoğurdum iki gün buzdolabında kaldı. Ondan sonra cuma ben böyle bir temiz bez, e, kardeşim bize Türkiye'de bunu e, iş yerinden getiriyor. Böyle artan penyeler bunlar. Lazım olmayan bir şeylerden kesince böyle penyeler e, parça parça artıyor. Bunları köylere de getiriyor. Köyde herkese dağıtıyor. Bana gelirken de bir torba vermişti abla arabaya koy diye. Bakın temiz tertemiz e, penye bez. Ne yaptık arkadaşlar? Ben bu sene yoğurdumu e, yoğurdumu derken tarhana yoğurdumu yoğurmaya karar verdim. Türkiye'de e, biliyorsunuz söylemiştim sizlere yapamadığımı, e, böyle bir canımın istemediğini, son zamanlarda zaten ev boşaltırken çok yoğun olduğumu söylemiştim sizlere. E, torba yoğurdu yaparak e, tarhana yapmaya karar verdim. E, uşak tarhanasının böyle yapıldığını e, gördüm. E, böyle tarhanayı.
Yoğurdu torbaya koyaraktan, suyunu süzerekten böyle koyu bir yoğurt elde ederek tarhana yoğuruyorlar. Ve güzel oluyor diye böyle bir gördüm. Ee, bakalım bu sene öyle denedim, deneyeceğim arkadaşlar. Ee, Arzu arkadaşımızda tarhana var. Ee, o Türkiye'den tarhana yoğurdu geldi. Ondan bir maya alıp e, biraz kendimden normal maya katıp bakalım şöyle bir e, tarhana yapacağım arkadaşlar. Ee, zaten şey yaptığım içinden sen söyle. Siz söyleyin. E, ben hamur tarhana yapıyorum biliyorsunuz. E, kurutmayacağım tarhanayı. Bakın böyle süzgecin içine koydum bunu böyle. E, şimdi bezinden de ağzını kapatıp böyle sıkma şeklini getirip bu bir, bir gün yarına kadar, yarın akşama kadar falan burada kalabilir. Bakın suyu nasıl süzülüyor arkadaşlar. E tabii ki o suyu ziyan edecek miyiz? Hayır, etmeyeceğiz. O suyu da içeceğiz. Çok faydalı çünkü bedenimize, biliyorsunuz. Şurada domateslerim var. Melemen yapmıştım. Artanları da buraya koydum. Şunlar da bahçemden arkadaşlar. Yeşildiler bunlar. Bunları topladım. E, bunlar durarken böyle sarar şey e, kızardılar. Bunları yeriz inşallah. E, şunlar da güzel yine bunun için e, biberim var. Biberle domatesleri kaynatıp bu sene öyle yapasım var tarhanamı. E, ne yaptık arkadaşlar? Kahvaltımıza eşime dedim patates haşlayayım mı? Dün bahçeden iş yaparken taze patates topladım. Bakın e, pişmiş bile hemen tazecik. Böyle bir patates haşlayayım dedim. O aşağı yukarı olmuş neredeyse. E, şöyle bir fiş tepsini çıkardım. Balık e, şey e, Türkiye'deki ne diyorlar buna? Balık balık şey arkadaşlar böyle. E, kraker gibi yani. Öyle bir hazır balık. Pastırma çıkardım. Ekmek çıkardım. E, şimdi masamızı e, hazırlarız yavaş yavaş ama patatesimiz haşlandı. Biraz şöyle bir e, sabah keyfi yapalım eşimle, daha çok erken. Eşim daha erken değil mi? Yo, saat dokuz olmuş Allah'ım. Saat dokuz olmuş, işte erken değil. Neyse ben bundan sonra artık geri kalanlarını yavaş yavaş hazırlamaya başlayayım. Günümüze başlayalım. Özge'ye dedim kızım gelir misin diye. Anne dedi ben sabah biraz uyuyorum dedi. Dün biliyorsunuz e, güzel çekimler yaptık sizlere. Hikayeye gittik. Oradan Selma'ya geldik. Gelini de geldi. Birlikte oturduk veya uzun saatler. Saat on bir buçuk on bire falan geliyordu eve geldiğimizde. Güzel bir buluşma oldu. E, iki adam doğru oraya uğradık. Çünkü onun yolu üzeri arkadaşlar. E, dün de sizlere öyle çekim yaptık. Bakalım günümüze başladık. Hayırlısı.
Evet
Arkadaşlar ben yukarıdan e, yukarı yukarıları temizledim çıktım. E, yukarıları hafta sonu e, yatak odamı bir derleyip toplayıp süpürüyorum. Zaten derleyip topluyorum da süpürmesini silmesini genelde hafta sonu yapıyorum. E, dün yapacaktım. Dün e, zamanım olmadığı için bahçelerdeydik dün eşimle. Onun içinden bugüne bıraktığım böyle bir kahvaltıyı ben yukarıdayken eşim e, bu sefer bu arada da üstümü değiştirdim. E, hafta sonları spor giymeyi seviyorum. Eşime de dedim sen de aşortmanları giyiyorsun geliyorsun dedim. Onu da gönderdim yukarı. Evet böyle her şeyimiz, haşlanmış patatesimiz, ekmeğimiz, yufkamız. Ben yufka yiyorum biliyorsunuz. E, pastırmamız, böyle bir turşu e, kornişon salatamız, pekmezlerimiz, reçellerimiz, e, domates E, kurutulmuş domatesimizi ben sarımsak, zeytinyağı, bol baharatlarla biliyorsunuz böyle bir harmanlıyorum. Çok güzel oluyor, tavsiye ederim. Tereyağımız, kaşar, e, kaşar dilimimiz, dilim kaşarımız yani. Zeytindi, helvaydı, peynirdi, böyle e, cevizimizi, bir şeylerimizi koyduk arkadaşlar. Şimdi hafta sonu rahat rahat eşimle kahvaltımızı yapalım. Bugün hava yine çok güzel. Bakın dışarı çok güzel. Kaç gündür böyle e, insan var ya, e, havaya endeksli insan gerçekten beyinsel olarak da vücut böyle e, güneş olduğu zaman psikolojik olarak kendinizi iyi hissediyorsunuz. Onu anladım ben. Böyle bir güzel günden hepinize böyle.
Tamam mı?
Tamam canım. He, evet, Necdet Bey de sporlarını giydi. Günaydın Necdet Bey, kolay gelsin.
Günaydın aşkım.
Ayağına çorap da giyebilirsin, üşütürsün.
Yok, ben evde çorapla duramam.
Hava serin gerçi bugün. Evet, ne yapıyoruz bu arada? E, mutfağa gidelim, şöyle bir gözden geçirelim. Ne kaldı burada? Yumurtaları aldın mı sen? Evet, yumurtalarımız vardı. Haşlan, haşlanıyordu. Eşim almış onları. İki tane de yumurtamız var. Çayımız demini almış. Şöyle biraz kenara çekelim. Şu kaynamış. Bu fazla kaynamış. Çayımız demini almış arkadaşlar. Şimdi çaylarımızı da alıp biz kahvaltımıza devam edelim inşallah. Ee, burada da havamız çok güzel. Bakın her tarafı günlük gülistanlık. Domates doğrayayım, yer misin? Tamam, böyle bakın e, yoğurdumuzu bu şekilde yaptım. Böyle ağzını böyle saray gibi yaptım. Bu artık burada yarına kadar böyle suyunu çekesiye kadar, bakın beyaz su süzülmüş suyu. E, olmuş beyaz bir. İşte bunu artık tarhananın malzemesini hazırlarken sizlere aşama aşama e, göstermek için bunu çektim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, artık Almanya'nın son havaları, son böyle güneşlikle güneşleri. E, belki de artık haftaya böyle göremeyiz. E, inanın böyle dışarısı soğuk da olsa insanın içi açılıyor. Çünkü e, temiz hava alıyorsunuz. Bakın ben hemen terasıma çıkıp şöyle bir temiz hava alabiliyorum. Rabbim herkese nasip etsin. Biz pandemi zamanında hiç böyle zorluk yaşamadık. E, aynı evin içine tıkalı kalmadık çünkü. Bahçelerimizde vakit geçirmeye zamanımız oldu ve boş zamanlarımızı bahçelerimizde değerlendirdik. İnanın çok güzel oluyor. Hani böyle eve tıkalı kalmadık elhamdülillah. Ee, evet arkadaşlar, ben sizlere e, video çekmiştim yine bir gün önceden. Bugün sizlere onun kapanışını yapayım çünkü e, dediğim gibi bazen oluyor kapanışı unutuyoruz, aklımıza gelmiyor. <clears throat> Ben sizlere e, tarhana için e, yoğurdu güzel süzmüştüm. Onları falan göstermiştim. Eşimle kahvaltımızı göstermiştim. E, yaptıklarımı o an sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. E, evet, tarhana için ben e, şey e, düşündüm. Mesela YouTube'da bazen görüyorum mesela et, e, şeyi Unutuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Yoğurdu e, suyunu süzerek böyle torba yoğurdu yaparak e, birkaç defa böyle tarhana yoğrula, yoğrul, yani yoğur yapılırken gördüm, şahit oldum. Bunu denemek istedim. Bakalım ne derece iyi, ne derece şey. Gerçekten de yoğurttan böyle vay aşağı yukarı e, iki kilo yoğurt vardı herhalde. iki kilo yoğurttan inanın neredeyse yarısı su çıktı. Yani o kadar su çıktı ki iki koca bardak geldi. Bir koca bardağını büyük bardağı eşim içti, bir koca <laughs> bardağını ben içtim. Çünkü biliyorsunuz yoğurt suyu çok faydalı insana. Biz elimizden geldiği kadar böyle faydalı şeyler içmeyi e, tercih ediyoruz eşimle. E, dün doktora gittim arkadaşlar. Akşam üzeri Özge ile bir de ondan oldu. Biraz koşuşturma halinde böyle tam akşam namazı üzeri. E, Allah aşkına namazıma yetiştim evde elhamdülillah ama e, bayağı bir bekledik doktor, doktorda. Çünkü bu ara e, insanlarda böyle değişik grip mi var ne var bilmiyorum ama doktorlar çok kalabalık. Geçen biliyorsunuz benim kanımı almışlardı. Hatta o günden beri ben çok halsizim. E, ağzım boğazım çok kötü oldu. Yine tekrar e, böyle bir boğazımda buralarında bir yaralar çıktı. Herhalde kansızlıklardan, vitaminsizlikten olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben doktora kanım alınırken e, doktor beni ultraşal yapmıştı. Dedim ablamın rahatsızlığından, yani tiroidlerimden, e, ablamın rahatsızlığından ve ablamı dört ayın içine kaybettiğimizden bahsettim. Yani e, tiroidlerime bakabileceğini, Almanya'da neydi? Şurut, şurut mi? Yani şurut roze diyorlar burada. Ondan bahsettim. O da e, dedi tamam dedi, ben onun kanını almışken onun da kanını aldırayım. Kanına bakayım bakayım tiroidlerinde bir şey var mı? Çünkü biliyorsunuz tiroid hastalıkları genelde kandan çıkıyor. Eğer olsaydı ultraşala ya da başka bir kontrollere yapacaktı devam. İlk önce kanıma baktı. Onun için ben de normalde iki şırınga kan alıyorlar her üç ayda bir şekerim için. E, dört şırınga aldılar bu sefer. E, dün de onun sonuçlarını almaya gittik Özge ile. Eşim işteydi çünkü. E, Rabbimize şükürler olsun, hamdolsun. E, çok sevindim ben. Çünkü doktor ilk önce dedi ki e, Furkan dedi diyet mi yaptın dedi bana. E, dedim e, niye sordu acaba? Anlattı dedi annenizin dedi şekeri gayet aşağı düşmüş. E, en son dedi ölçtüğümüzden veya aşağıya düşmüş. Bu da çok güzel bir şeydi. Diyet mi yaptınız dedi. Dedim anlattım ben de birkaç aydır böyle böyle oldu. İşte fazla ekmek yemedim. İşte şekeri kestim. Şunu yaptım, böyle yaptım. Çoğunlukla e, yeşillik yedim. İşte gemuze yedim. İşte filan anlattım. Şeker yerine de genelde opsiyon meyve yedim diye anlattım. Güzel dedi. Tabii ki meyveyi de dedi biliyorum dedim. Şu şu mesela üzüm gibi işte tatlı şeyleri yememem lazım. Onları artık öğrendik biliyoruz. Onları anlattım ama meyve olarak genel anlamda işte elmaydı, şuydu, buydu yiyebilirsiniz dedi. E, ben de öyle olduğunu ama maalesef ki üzümü çok sevdiğimi ve üzümü <laughs> yediğimi anlattım. Özgür diyor yani ısrar üzüm üzüm diyorsun diyor. Ama seviyorum. Hele Türkiye'de o üzüme bayılıyorum. İnanın üzüm çok yedim. Öğle yemeği yemedim. Onun yerine üzüm yedim Türkiye'de ve de incir yedim. Eğer onları da yemeseymişim şekerim bayağı düşecekmiş. Dedi ki çok süper dedi. Froka dedi tansiyonun süper dedi. Şekerin dedi gayet şu anda iyi. Bu şekilde gidersen dedi daha aşağılara düşersin. O da normal bir seviye olur artık dedi. E, dikkat edin bu şekilde çok güzel olmuş dedi. Yani bu haliniz dedi.
Tansiyonunuz normal, şekeriniz normal, kolesterolünüz normal. Şu anda vücudunuzda her şeyiniz normal. Tiroidiniz de yok bu arada. Tiroid rahatsızlığı yok sizde dedi. Kanınızdan baktım dedi. Bu şekilde devam edin dedi. Ben zaten oradan hani tüpünü almış arabalar olur ya, burada Almanya'da arabalar tüpü bitince tüpe gider ya. Aynı onu almış kadar sevinerek eve böyle sevinçli bir geldim. İnsan iyi olunca iyi oluyor. Yani kötü olunca psikolojikmen böyle e, üzülüyorsunuz. E, iyi olunca da seviniyorsunuz. E, bakalım şimdi tüpümüzü aldık gibi. E, tekrar ayak kontrollerim vardı. Almanya'da şeker hastalarının arkadaşlar ev doktorum, doktorlarımız var bizim. Her üç ayda bir e, kanımız alınır, şekerimiz daha yukarı çıkmış mı çıkmamış mı ona bakılır. Bir de senede e, iki defa mı, yalan, yalan söyleyeyim, altı ayda bir defa mı ayak muayenesi olur. Ayak muayenesi ne olur arkadaşlar? Ya parmaklarımızdaki hissiyatı bakalım azalmış mı diye bir çubukla böyle demir gibi yapılanlar bilir. Parmağımıza işte şu kenarlara falan böyle bir koyuyorlar. Damarlarda tıkanık var mı diye. Siz onu diyor ki ne zaman o his, yani o demirin hissi size biterse bana haber verin diyor. E, o da gayet iyi. Ayak muayenelerim de iyi. E, şimdi sonra bir check-up için haftaya bir şey e, bir şey daha var dedi. Onu dün söyledi. Bir kontrolünüz daha var dedi. E, yani e, check-up da yapılmış oldu bu arada arkadaşlar. Elhamdülillah. E, şimdi gitmem gereken bir doktor daha var. Orayı da inşallah halledeceğim. Yani buradaki doktor kontrollerimi halletmiş olacağım. Bir de göz muayenemiz var senede. E, bir defa da göz muayenesi var. Onu da olmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü gözümüzün ta arkasında şekerden dolayı kanama olabilir ya da bir e, ne bileyim damarlar tıkanabilir diye gözümüzü göz doktoru muayene ediyor ve senede bir defa bunu olmak zorundayız. E, eşim onu alacak şimdi birinci ayda randevumuz alacak. Bu sene olmuşuz biz. Önümüzdeki sene için randevu olacak. Çünkü göz doktorlarından randevu almak o kadar kolay olmuyor arkadaşlar. Yine ise böyle diyeyim. Bu vlogu da burada kapatayım. İnşallah sizlere yeni vlogumda tarhananın bakalım ne yapacağız hep birlikte malzemesini karıp çok yormayacağım zaten arkadaşlar. Şöyle az bir yapacağım, fazla değil. Hep birlikte yapalım bakalım ne yapalım, değişik bir şeyler yapalım. Bu seferki tarhanamız farklı olsun diye. Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni bir vlogda buluşmak üzere.